Uzaktan eğitim nedir? İhtiyacınız olan eğitimi ülkenizdeki en iyi kişi ya da kurumdan almak istemez miydiniz? Üstelik hiçbir yere gitmenize gerek kalmadan. Uzaktan eğitim yeni bir icat değil. Dünyada ve ülkemizde birçok eğitim kurumunda yıllardır kullanılıyor. Gelişen teknoloji sayesinde internet erişiminin olduğu her yerde bilgisayarınızdan, tabletinizden, hatta akıllı telefonunuzdan eğitiminizi almanız mümkün. İyi ama neden uzaktan eğitimi tercih etmelisiniz? Yaşadığınız şehirde taleplerinizi karşılayacak bir kurs olmayabilir. Hali hazırda çalışıp bir yandan da kariyeriniz için bir sınava hazırlanıyor olabilirsiniz. Almak istediğiniz kursun saati, günleri size uymuyor olabilir. Mesai bitiminden veya okuldan sonra yorgun argın kursa yetişmek zorunda kalabilirsiniz. Bunların hiçbiri olmasa da hafta sonu erkenden kalkmak, dakikalarca otobüs beklemek istemiyor olabilirsiniz. Uzaktan eğitimle zaman tasarrufu, esnek ve etkili eğitim anlayışının yanı sıra klasik eğitime kıyasla çok daha az ücret ödeyerek para tasarrufu sağlarsınız. Yani neredeyse yol ve yiyecek parasına kurs alırsınız. Kursa giderken verilen yol parası, kahvaltı, öğle yemeği ücreti, hatta teneffüs aralarındaki çay kahve harcamaları hesap ettiğinizden daha yüklü bir miktar ödemenize sebep olabilir. Klasik eğitim anlayışınızı bir kenara bırakmanın artık tam zamanı. Dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman, hatta kahvenizi yudumlarken bile ders almanın keyfini çıkarın. Bırakın teknoloji işlerinizi kolaylaştırsın. Bilgi ayağınıza gelsin.